Merhaba değerli YouTube alem, evet arkadaşlar. Ee, Galatasaray Bandırmaspor tepki videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Galatasaray ve Bandırmaspor şu anda sahaya çıktılar. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. altı Şubat depremi, e, ölenlerden Allah rahmet diliyorum ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tam bir yıl olmuş. Tam bir yıl nasıl geçti? İnanın sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Ne kadar çabuk geçti değil mi? Tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Ee, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına, ailelerine başsağlığı diliyorum. Dilerim Türkiye'miz bir daha böyle acı olaylar yaşamaz. Tek temennimiz o. Bugün de kandil, kandiliniz mübarek olsun. Yaptığınız bütün dualar bugün Allah katında kabul görsün inşallah arkadaşlar. Galatasaray çok anlamlı bir pankartla çıktı. Müzik açmadı maç öncesinde. Galatasaray kulübünü de ve futbolcularını da buradan, Bandırmaspor'un da futbolcularını buradan tebrik ediyorum ve helal olsun diyorum. Galatasaray'ın üstünde siyah tişörtle çıktılar. Gerçekten Galatasaray'ı bu yapmış olduğu hareketten ve taraftarların yapmış olduğu bu davranışından spor kulübüne tekrardan teşekkür ediyoruz. Yakışır Galatasaray diyelim. Futbol kardeşliktir arkadaşlar. Biz birbirimizi yeriz ama iş bu gibi durumlarda bayrak ve vatan olursa biz Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Anadolu kulüpleriyle her zaman kardeşizdir. Bunu da söylemek istiyorum. Hadi bakalım tekrardan ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun değerli izleyenler. Hadi yavaş yavaş tepki videosuna geçelim. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, tabii ki Galatasaray Bandırma'yı yener. Birbirimizi kandırmaya gerek yok ama ben yine de Bandırma'yı destekleyeceğim arkadaşlar. Ee, Bandırma bir sürpriz yapar mı? Neden olmasın? Hadi bakalım. Sözü de fazla uzatmadan tepki videosuna geçelim.
Top onda kaldı. Sağ'ın pası. Barış Alper gol pozisyonu Vinicius.
Oo! Atamadı boş kale. <laughs> Dedim ben bu Vinicius mu? Vinicius mu? Vinicius mu?
İlk golüne yaklaştı Vinicius ama offside pozisyonundaydı.
Atamaz dedim ya. Offside'miş gerçi de adam boş kaleye atamadı ya.
Bir kez daha izledik.
Vinicius. Tekrar diyorum, Galatasaraylar bana kızmasın. Bu Vinicius Bakambu bile olamaz ya.
Barış Alper ve Vinicius ikisi de offside'daydı.
Bakambu daha iyi. Yani çok arayacaklar Bakambu'yu. Çok. Vinicius'u hiç beğenmedim ben.
Barış Alper sıyrıldı rakibinden.
Hiç hiç hiç. Bu maçta değil.
Barış Alper'in pası.
İzledim adamı. Yok.
Tete pası verdi. Halil Dervişoğlu şut pozisyonu bulamadı. Atak devam ediyor. Top dışarıya gitti.
Oğlum tutun lan şu Zaha'yı.
Out'a gitti.
Şu Zaha'yı tutun be.
Adam hep aynı şeyleri yapıyor. Yiyorsunuz bunları ya.
Pozisyon bir kez daha ekranlarınızda. Halil burada seken top Zaha'da kaldı. Sert top out'a gidiyor.
Tut şu Zaha'yı ya. Böyle bir şey yok ya.
Farklı açılardan bu pozisyon biraz sonra ekranlarınızda.
O çalımı nasıl yediniz ya? Bandırma çok kötüsün be.
Eyüp ceza alanına kafa top ağlarda gol Davinson Sanchez.
Bu ne ya?
Galatasaray golü buluyor.
Yine şanstan bir gol.
Dakika yirmi yedi.
Ulan böyle bir şans yok be. Ulan Bandırma. Ulan Bandırma.
Teksüt Bandırmasporlu futbolcular.
Böyle bir şans gol yok ya.
Hakem Muhammed Ali Metoğlu'nun yanında.
İtiraz ediyor Bandırmalılar ama yani böyle bir gol yok ya. Adam o kadar rahat vuruyor ki. Faul var abi orada. Faul var baba.
İtirazlar var. İzliyoruz.
Bir daha izleyelim. Bir şey yok, bir şey yok. Faul mal yok. O kadar değil. Daha dokunmamış bile adam. Tamam. Temiz, gol temiz.
Davinson Sanchez.
Gol. Ya bana göre penaltı. Şimdi izledim ben.
Şimdi atış kullanılacak.
Ayağına vuruyor. Bana göre penaltı. Vermedi hakem. Bana darbe var gibi geldi Zaha'ya. İzledim. Bana göre net penaltı.
Muhammed Ali Metoğlu
Zaha'nın pozisyonu penaltı. Şimdi izledim ben tekrardan.
var merkeziyle görüşüyor.
Darbe var. Penaltı. VAR'a gidiyor bak.
İzleme kararı geldi.
Objektif olmak lazım. Bana göre penaltı ve sarı kart.
V A R incelemesi için monitöre geliyor Muhammed Ali Metoğlu.
Tekrar izle. Baba direkt darbe var ya. Sol ayağına darbe var. Ben gördüm.
İzleyecek pozisyonu şimdi. Penaltı kararı geliyor. Galatasaray penaltı vuruşu kullanacak, dakika otuz dört.
Vinicius'a çektirin. Vinicius'a.
Önce devam dendi.
<laughs>
Sonrasında
Kim çekecek bakayım, Vinicius mu? Ya abi kötü oyuncuyu iyi yapmak için elinden geleni yapıyor Galatasaray.
izledi hakem, penaltıyı verdi. Mehmet sarı kart gördü, itirazları sonrasında Teksüt Bandırmaspor'da.
Baba oyuncu kötü kötü. Çakma bin üç yüz. <laughs> Kim çekiyor?
Halil Dervişoğlu hazırlık yapıyor penaltı için.
Halil. Ha Halil çekiyor. O daha kötü.
Ümraniye maçında olduğu gibi.
O daha kötü. Kaçıracaksın Halil. Kaçıracaksın Halil. İçime doğru kaçıracaksın baba.
İşte bu pozisyon sonrası
Kötü başladın maça, kaçıracaksın. Hadi bakalım.
VAR'dan uyarı geldi.
Atamayacak.
Halil kullanıyor penaltı vuruşunu.
Atamaz.
Halil top altta gol. iki sıfır. otuz altıncı dakika. Halil Dervişoğlu Galatasaray'ı Teksüt Bandırmaspor karşısında iki sıfır öne geçmeye golü atıyor.
Bandırmanın gücü bu kadar baba. Ne yapalım? Bandırmanın gücü bu kadar. Bu kadar. Ne yapalım yani?
İşte Halil böyle kullandı penaltıyı.
Bandırma gücü yetmiyor.
Topu alan topla buluştu.
Ceza alanında Vinicius sonrasında da müdahale Serdar Haber.
Atamaz! Atamaz bu bin üç yüz bin üç yüzler. Abi çok kötü bir oyuncu ya. Bunu Galatasaray nasıl almış ya? Şaka gibi ya. Vallahi ya ben baba kötü oyuncu ya. Bırakın bu işini ya. Biz de az çok futbolu biliyoruz. Bakambu bundan beş kat daha iyiydi. Galatasaraylar yazabilir. Bakambu bundan beş kat daha iyiydi.
Köşe vuruşunu kullanıyor Galatasaray. O itirazlar vardı. Farklı açılardan izliyoruz.
Oha penaltı.
Oyun başladı.
Yemin ediyorum penaltı adam. Bak. Bana göre penaltı.
Faul yaptı.
Oha böyle vurmuş topu. Ya vallahi yine VAR'a gitmesi mi lazım?
Top yerde kalmıştı. Serbest vuruş kullanılacak.
VAR'dan çağırırlar ya. Bana göre penaltı baba tamam. Galatasaray'a sallıyoruz ama yani net penaltı. Adam kol, dirseğiyle vuruyor.
Serbest vuruş Şeref aldı.
Oha vermedi.
Muhammed Ali Emreoğlu bir kez daha Riva'daki VAR merkezine yaklaşıyor.
Baba penaltı ya. Hadi o kadar da değil baba bak. Ulan penaltı adam böyle yapıyor.
Kayla yine izleyecek.
Oha. Açıyor dirseği, hala izlemeye gidiyorlar. Çek.
İzledi. Maçın hakemi bir kez daha penaltı kararı.
Ya ne var orada bir itiraz ediyorlar.
İtirazlar sonrasında kulübe bir sarı kart çıkıyor. Dakika kırk.
T T atamayacaksın T T. T T atamayacaksın T T.
Tete topun başında. İşaret geldi.
Atamaz.
Tete topu ağlarda gol. üç sıfır. kırkıncı dakika.
Ulan T T atamıyordun az daha be.
Üçüncü gol Tete'den geliyor.
Az daha atamıyordu ama. üç sıfır bu ne abi ya? Çok keyifsiz bir maç.
Davinson Sanchez, Halil Dervişoğlu.
Buldunuz Bandırmayı, atın bakalım.
Üçüncü golü Tete'den.
Öteki penaltıyı da Vinicius'a attırın da iyi diye yiyelim bari.
Tete fileleri böyle havalandırıyor.
Ne yapalım? İyi diye yiyelim bari. Ayıp olmasın.
üç sıfır önde Galatasaray.
Öteki penaltıyı da verin Vinicius atsın, yeni transfer.
Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu mücadelesinde Teksüt Bandırmaspor karşısında.
<laughs> Şaka gibi ya vallahi ama penaltıdan net penaltı. Dürüst olmak gerekiyor. Net penaltı. İkisi de net penaltı.
Ceza alanına gönderdi.
Vur!
Ceza alanı tehlike. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Teksüt Bandırmaspor'un golü geliyor.
Güzel attı golü.
Skor şimdi üç bir oldu.
Güzel. Bandırma aferin. üç bir güzel.
kırk iki. Golü buluyor İstanbul'da.
Abi Bandırmadan nasıl gol yiyorsunuz ya? <laughs> Bandırmadan gol yemek nedir baba?
Sergen topu ağlarla buluşturdu. Teksüt Bandırmaspor golü buldu.
Kendi sahanda bandırmadan gol yiyorsun.
İşte Sergen böyle vurdu. Güray'ı mağlup etti.
<laughs>
Bir kez daha izliyoruz. Defans arkası boşalttı.
Ulan Bandırma biraz akıllı olsaydın.
Top vuruşu karşıyla yükseltti.
Saçma saçma penaltılar verdin.
Sonrasında topu ağlarla buluşturdu.
Biraz akıllı olsaydın.
Farkı ikiye indirdi Teksüt Bandırmaspor.
Şu an maç belki de bir birdi.
Şoğlu ilk yarıyı bitiren düdük geliyor.
Evet.
Muhammed Ali.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
İki tane net penaltı kazandı. Bana göre penaltıydı zaten. üç bir Bandırma'da e, golü buldu. Bakalım ikinci yarıyı ben de merak ediyorum. Ya Galatasaray zaten kazanır da. E, ben bu yeni transferi merak ettim, Vinicius'u. Ama dediğim gibi Halil ve Vinicius, yine söylüyorum, e, Galatasaray'ın oyuncuları değil. Katılanlar da yorum atsın. Ben Bakambu'nun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakambu'nun gitmesine de şaşırdım açıkçası. Hadi ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci yarıya geldik arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı neler olacak göreceğiz. Bandırma bir gol attı ama tabii ki Galatasaray bu maçı alır. Hadi ikinci yarıya geçelim. Belki bir beraberlik olur mu? <laughs> Hadi ikinci yarıya arkadaşlar.
Orta ceza alanına. Gol pozisyonu, şut ve gol!
Oo!
Mustafa attı.
Oo! Ne koydu be?
Dakika altmış.
Ne koydu çocuğu?
Teksüt Bandırmaspor farkı bire indiriyor Galatasaray deplasmanında.
Kimse beklemiyordu. Ölü noktadan orta geldi. Füzeyi yolladılar.
Büyük sevinç konuk ekipte. Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor.
Ne koydu çocuğu? Oy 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 oy.
Böyle vurdu. Topu ağlarla buluşturdu.
Barış Alper ne oldu Barış Alper? Ne oldu Barış Alper?
Fileleri havalandırıyor.
Bandırma biraz akıllı olsaydı bu maça beraberliğe götürebilirdim Bandırma.
Durum şimdi üç iki. üç oldu üç iki.
Biraz akıllı olsaydım be kardeşim ama hala üçüncü golü bulabilir Bandırma, çok iyi oynuyor.
V A R merkeziyle
Bakayım, izleyeyim bir dakika, ben de izleyeyim.
görüşme halinde Muhammed Ali Metoğlu.
Ya Okan sen çık şu aradan Okan Buruk ya.
Özgür Yankaya işareti V A R merkezinde.
yetmiş beş metreden nereden gördün ya?
Oyun hala başlamadı.
Bir dakika izleyeceğim. Yani adamların hakkını yemeyin baba. Ulan iki tane penaltı aldınız, daha ne istiyorsunuz?
Galatasaray bu itirazı ekranlara yansıyor.
Bakayım. Ha, bu pozisyonu diyor. Ha, topu alırken diyor. Yok baba, değmemiş ya. Hayır. Hayır.
İzliyoruz pozisyonu.
Hayır. Kesinlikle değmemiş.
Muhammed Ali Metoğlu
Hayır, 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 hayır.
gol geçerli değil.
İptal etti. Yok baba ya, bırakın bu işleri. Bir daha izleyeceğim, bir dakika.
Spor'da Mustafa'nın attığı gol geçerlilik kazanmıyor.
Ya adamın burasına değiyor ya. Ya bak, iki penaltıya okey dedim, objektifim.
V A R merkezinden gelen itiraz sonrası oyun
Adamın burasına değiyor baba.
için ve süresi başlayacak.
Ya hadi yürü ya. Hadi yürü lan. Hadi lan oradan. Bu kadar olmaz be kardeşim. Bandırma spora yapmayın bari be. Bandırma spora yapmayın bari. Hadi oradan. Ya kapat ya. Kapat maçı filan. Adamın burasına değiyor. Ayıptır, günahtır lan.
Mücadele ve direkt vuruş kararı geldi.
Bari bandırmaya yapmayın be. Bandırmayı niye doğuruyorsunuz?
Atış kullanıldı.
Yazık.
Kesinlikle gol geçerliydi.
Skor üç bir.
Çok yazık oldu. Ben penaltıların penaltı olduğunu nasıl söylediysem bu pozisyonda temiz goldü.
Oyun tekrar hareketlendi Jite'ye doğru.
At lan.
Jite topu önüne alabilecek mi? Jite. Teksüt Bandırmaspor'un iptal edilen golü de çizgi ekrana geliyor.
Gol offside'mış.
İki oyuncu değişikliği hazırlıyorlar.
Evet, ben el gerekçesiyle. Abi bunu yani niye söylemiyorsun ki?
İki oyuna girecek.
on dakika sonra söylüyorlar ya. Bu nasıl bir teknoloji ya? Bana on dakika sonra çizgi veriyorlar. El gerekçesiyle diyorsunuz. Sonra offside diyorsunuz.
Ve Mücahit oyunda.
El yok çünkü. Yani bu nasıl bir yayıncı kuruluşu lan bu? El gerekçesiyle diyorlar. on dakika sonra offside çizgisini gösteriyorlar bana.
Taç atışı kullanılacak şimdi.
Tabii ki el yok. Offside için tartışırım. Tekrar bakmak lazım. Offside'dan dolayı gol ee, verilmemiş.
Gencecik oyuna çıktı.
Çünkü el yok.
İçi
Onun için bu kadar çıldırdım.
İşaret geldi. Levent ceza alanına gönderdi. Mulumba! Topu alanda gol!
Bunu da iptal edin. Bunu da iptal et baba.
Bandırmaspor yetmiş yedide skoru üç iki yapıyor.
Yemin ediyorum Bandırma helal olsun sana. Helal olsun lan Bandırma.
Remy Mulumba iki aydır sakattı.
Bunu da iptal edin baba.
İyileşti.
Offside de konuşulur.
Kadroya alındı. Oyuna girdi.
Offside da tekrar izlemeli.
Golünü attı.
Bu ne abi ya?
Golle dönüyor Mulumba.
Güzel.
İşte Bandırmaspor'un ikinci golü.
İyi oynuyor Bandırma. Ezilmiyor. Helal olsun lan Bandırma. İkinci yarı sen oynadın bana göre.
Levent kullandı serbest vuruşu. Mulumba kafayı böyle vurdu.
İkinci yarı sen oynadın Bandırma Spor. Kaleci Eminönü Köprüsü bu arada. Ya bu Vinicius falan nerede? Halil Malil nerede?
Bu golle tur içi umutlanıyor Teksüt Bandırmaspor.
Şimdi çıkarlar derler ki yedeklerle oynuyor. Baba geçin bu işini. Halil, Vinicius'lar nerede?
üç iki oldu skor. Hüseyin Eroğlu böyle izledi golü.
Zaha kayboldu.
Mulumba ve arkadaşlarının gol sevinci.
Nerede bu arkadaşlar? Oynadığınız takım Bandırma be kardeşim. Yine söylüyorum, Vinicius ve Halil bu takımın oyuncusu değil.
Erkan.
Oo, Zaha çıkarken şekil yapıyor. Zaha Okan Hoca'ya şekil yapıyor. Beni neden çıkarıyorsun diyor. Zaha güzel. Kaoslar başladı. <laughs>
Teksüt Bandırmaspor yine rakip yer aldı.
Zaha şekil yapıyor hocaya. Beni diyor neden çıkarıyor diyor yardımcıya.
Kalesine döndü Akın.
Helal olsun Zaha. <laughs>
İkili geldi Galatasaray. Cezanın tehlike. Vinicius.
Onu da at ya.
Top ağlarda gol.
Onu da at bir de abi de seviniyor ya.
Galatasaray'ın ikili temsilcileri Rams Park'ta ilk golünü Ziraat Türkiye Kupası'nda atıyor.
Mbappe hareketi yapıyor, Allah Allah. Bir de seviniyor, bomboş kaleye gol atmışsın lan oğlum. Futbolu bilen adam senin kötü oyuncu olduğunu bilir la.
Gol Vinicius.
doksan dakika oyunda yoktun. Bir de seviniyor, böyle yapıyor. Böyle böyle bir şeyler yapıyor.
Carlos Vinicius. Tribünler hoş geldin diyor ona.
<laughs> Şaka gibi ya, bir de seviniyor, Mbappe hareketleri yapıyor.
İşte Galatasaray'ın dördüncü golü. Carlos Vinicius fileleri havalandırıyor.
Onu da atamıyordu ha. Onu da atamıyordu.
Galatasaray'a golle geliyor Vinicius.
Ben yine söylüyorum. Tam bir çöp transfer. Bakın.
Rio Ave'de on dokuz maçta on bir golü vardı.
iki üç hafta sonra Galatasaraylar bana katılacak.
on yedi milyon euroya gitti Benfica'da elli maçta yirmi dört gol attı.
Halil, Vinicius bunlar Galatasaray'ın oyuncusu değil.
on üç asisti vardı. İngiltere Premier Lig'de Fulham'ın
Tete bunlar Galatasaray'ın oyuncusu değil.
golle başlayan mücadeleye sonrasında Fulham ve elli maçlık İngiltere Premier son düdük geliyor.
Ndombele bunlar Galatasaray'ın oyuncusu değil.
Galatasaray çeyrek finalde.
Vallahi şaka gibi arkadaşlar. Yazık oldu Bandırmaspor biraz daha tecrübeli olsaydı, biraz daha kalite ayakları olsaydı belki de bu maçı alabilirdi. Sağlık olsun, biz zaten videonun başında Galatasaray'ın kazanacağını biliyorduk. Yani bu takımı da yen ee, yapacak bir şey yok. Yarın biz Gaziantep maçıyla inşallah yeneceğiz. Ee, bakalım, göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen yayın ee, bol bol yorum istiyorum ve like istiyorum. Hemen sol alt köşede üç nokta var beyler. Teşekkür butonu var. Oradan da bir teşekkür butonuyla katılırsanız inanın çok sevinirim. Katıl butonumuz var abone olunun yanında. Oraya da bir katıl butonuyla desteklerseniz kanalımızı inanın çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.